JustUpdate video serisinden hepinize merhabalar. Biliyorsunuz bu video serimizde Justwork içerisindeki değerli teknoloji şirketlerini konuk ediyoruz. Bugün de Serdar Bey bizimle. Serdar Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Murat Bey.
Deka Teknoloji kurucu ortağı, öyle değil mi?
Evet, Deka Teknoloji kurucu ortağıyım.
Ben daha öncesinde tanışmamıştık sizinle. Bu vesileyle tanışmak nasip oldu diyelim.
Evet. Aynen.
Deka Teknoloji'yi bize anlatır mısınız? Bize ne yapar Deka Teknoloji?
Tabii ki. Hı.
Biraz kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle teşekkür ederiz. Yeni yılınız kutlu olsun tekrardan.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Biz de sizi bayağı sosyal platformlarda izliyorduk, takip ediyorduk. Böyle bir yayına davet ettiğiniz için de öncelikle teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hem şirketim adıma hem kendi adıma.
Sağ olun.
İnşallah 2023 yılda hepimiz için teknoloji tarafında güzel bir yıl geçirmemizi sağlar. Deka Teknoloji Şirketi sektörde aslında kurumsal firmalara profesyonel hizmetler sunan, yönetilebilir hizmetler sunan, onların bir takım ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik kurulan bir firma. 4 ortak olarak kurduk firmayı. Ortaklardan birisi benim. Kendimiz de aynı zamanda mühendis insanlarız. Dolayısıyla bu mühendisliklerimizi, bu katma değerli servislerimizi çalıştığımız müşterilerimize, partner olarak görev yaptığımız müşterilerimize sunmak istiyoruz. 4 tane ana birimimiz var.
Hı hı.
Bu birimlerden birisi yazılım birimi, diğeri veri tabanı birimi, üçüncüsü analytics tarafı, dördüncüsü de altyapı tarafı. Yazılım tarafında daha çok anahtar teslim projelerde yer alıyoruz. Aynı zamanda ürün geliştirme tarafında firmaların ekiplerine dahil oluyoruz. Bu tarafta hem web tarafında hem mobil tarafında işlemler, yazılımlar yapabiliyoruz firmalara. Firmaların istedikleri yazılımları onların ekipleriyle beraber baştan sona kadar devam ettirdiğimiz bir süreç işletiyoruz yazılım tarafında. İkinci alanımız bizim veri tabanı alanı. Veri tabanı tarafında yine firmaların veri tabanları sistemlerine destek olmak, onların bir takım veri tabanı tarafındaki projelerini yapmak üzere kurguladığımız bir birimimiz. Burada yine firmalara veri tabanı desteği hizmetleri sunuyoruz. Üçüncü alanımız da Analytics tarafı. Burada klasik manada özellikle günümüzde verinin önemli olduğu bir noktada veriyi anlamlandırıp uçtan uca verinin dashboard dediğimiz görsel hale getirilmesine kadar ki tüm süreçleri işlettiğimiz bir bölümümüz. Burada da yine firmaların verilerini alıp onların verilerini istedikleri formatlara dönüştürüp aslında karar destek sistemlerini oluşturdukları bir takım analitik raporlamalar yönetiyoruz burada da. Burada yine Big Data da bu tarafta yönettiğimiz, raporlama tarafında yönettiğimiz bir birimimiz.
Evet.
Dördüncü alanımız da bizim altyapı tarafımız. Altyapı tarafında daha çok klasik manada sistem adminliği ile başlayıp daha sonra günümüzde yaygın olan bulut teknolojilerinde artı DevOps dediğimiz özellikle konteyner yapılarda firmalara destekler sunuyoruz. Bu şekilde yaklaşık 100'e yakın çalışanımız var. 2023 yılında hedefimiz çalışan sayımızı arttırmak. Aynı zamanda mevcut müşterilerimizle de daha fazla proje yapıp katma değerli işler yapmak istiyoruz.
Sadece Türkiye'de değil, globalde de işlerimiz var. Çalıştığımız ülkeler var. Bunlardan birisi Hollanda, birisi Almanya, birisi Kazakistan, birisi Gürcistan, birisi de Moldova gibi ülkelerde de yine bu hizmetlerimizi sunmaya çalışıyoruz. 2023'teki hedeflerimiz yine global manada da Türkiye'ye güzel hizmetler getirebilmek. Bunun da uğraşı içerisindeyiz paralelde. İnşallah hepimiz için güzel bir yıl olur 2023 yılı.
İnşallah, inşallah.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda yönetilen hizmetler tarafında çok yoğun bir talep var aslında Türkiye'de.
Evet, evet.
Günün sonunda CIO'lar her işe yetişemiyorlar.
Aynen.
Daha ne diyelim yenilikçi ve yani fark yaratacak işlere odaklanmak istiyorlar.
Evet, evet.
Bu çerçevede bir yönetilen hizmet servis sağlayıcı seçerken tabii biraz kendinizi kayıracak mısınız <laughs> bilmiyorum ama IT yöneticileri nelere dikkat etsinler? Öyle sorayım.
Ya birincisi partner olacakları bir firma seçsinler isteriz. Yani biz o amaçla yola çıktık. Aslında firmalara yani IT yöneticileriyle beraber işbirliği yaparken hani gerçekten bir işbirlikçi olmayı, partner olmayı gözetiyoruz. Dolayısıyla bence öncelikli olarak gerçekten yol yürüyebileceği, partner olabileceği, kendi hedeflerini anlayabileceği bir partner seçmelerini tavsiye ederim.
Evet.
Biz de o manada destek vermeye çalışıyoruz. İkincisi kabiliyet olarak yani experience olarak farklı projelerde yer almışlar veya farklı sektörleri görmüşler. En azından o şirkete belli bir katma değer katacağına inanan bir firma seçmelerini tavsiye ediyoruz. Üçüncüsü de yine biz en azından kendimiz açısından o masada biz de oturduk zamanında, kurumsalda çalıştık. Dolayısıyla o taraftaki bir takım şeyleri biliyoruz yani oradaki dinamiklerin farkındayız, endişelerin de farkındayız.
Endişeleri.
Dolayısıyla bu manada hani en azından sektörün içerisinden gelen insanları seçerlerse benim fikrim bu yönde olur yani.
Bu çok doğru bir tespit belki de, değil mi? Hani masanın iki tarafında bulunmuş, oranın acısını da yaşamış kişileri seçerlerse.
Aynen, evet. Aynen, ha. Aynen. Dolayısıyla o tarafın şeylerini de anlayabiliyoruz, dinamiklerini.
Hı hı.
Kendimizin de ne yapmasını ölçebiliyoruz.
Evet, evet.
En azından onlarla aynı yolu yürümeye çalışıyoruz. Bu bizim için önemliydi.
Hı hı.
Bizim bir satış ekibimiz yok bu arada ilginç bir şekilde. Genelde hep yaptığımız işlerin üzerinden referansla hep ilerledik.
Öyle mi?
Dolayısıyla bizim için en büyük şey çalıştığımız firmaların bize olan güvenlerini başka firmalara da tavsiye etmeleri üzerine yol yürüyoruz.
Hı hı hı. Evet.
Bu da hani bu dediğim kriterlere uymaya çalışıyoruz kendi içimizde.
Evet, evet.
Bu şekilde büyümeye çalışıyoruz. Tavsiyem böyle olur yani.
Peki.
Bir de güvenecekleri firma önemli bence burada.
Hı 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 hı.
Hı.
Yönetilen hizmetlerde genelde algılardan bir tanesi de hani maliyet avantajı sağlanacağı yönünde.
Evet, evet, evet.
Siz buna ne dersiniz?
Ya ona tamamen katılıyorum ben. Çünkü gerçekten bir firma yönetilebilir bir hizmetler servisine giriyorsa öncelikli olarak belli bir KPI'larını, SLA'lerini belirliyor zaten. Dolayısıyla aslında sorumluluğu karşı firmaya atıyor ve bu firma da o sorumluluk etrafında bu hizmetleri yerine getirmeye çalışıyor. İnsanlar kendi içerisinde bunu yönetmeye çalıştıkları zaman birincisi yani şey sıkıntısı yaşayabiliyorlar. Yani aldıkları insanların o kabiliyette olmama ihtimalleri oluyor ve bu aslında onlar açısından bir kayıp oluyor yani günün sonunda.
Hı hı.
Sadece maddi kayıp değil bu, aynı zamanda zamansal da bir kayıp oluyor. Bir de işin sürekliliği ve işin güzel yönetilmesi açısından da sıkıntı çekebiliyorlar. Diğer tarafta bizim gibi şirketlerle çalıştıkları zaman birden fazla benzer projeler yaptığımız için hem orada hem zaman kazancı sağlıyoruz, hem müşteri memnuniyetini daha iyi tutabiliyoruz. Hem de cost olarak zaten o profildeki insanlarla birden fazla işler yapabildiğimiz için de daha avantajlı bir hale geliyoruz. Ya ben bunu şeye benzetiyorum günümüz sektöründe. Mesela bir müşteri hizmetleri kavramı vardı Türkiye'de uzun yıllardır. Aslında çoğu firma müşteri hizmetlerini dışarı verir. Çünkü o onun ana business'ı değildir aslında. Ana business'ı onun atıyorum Vodafone'unki mesela telco sektörüdür yani o müşteri hizmetleri vermesine gerek yok.
Hı hı.
Veya bir banka finanstır ana sektörü. Ama müşteri hizmetleri onun için aslında yan bir şeydir. Aslında bugünkü bulut teknolojisi gibi. Dolayısıyla ana işini dışarı verdiği zaman hem cost açısından daha avantajlı oluyor hem de işin yapılabilirliği, memnuniyeti, işin kalitesi açısından daha güvenilir bir firmaya emanet ediyor.
Hı hı.
Ayrıca takip açısından da belli SLA KPI'lerle bunu yönettiği içinde o açıdan da hani daha iyi bir şekilde, disiplinli bir şekilde işi yönetebiliyor diye düşünüyorsun.
Hı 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 hı. Peki şunu merak ediyorum. Sizin özellikle odaklandığınız bir sektör var mı?
Bizim öyle bir sektör şeyimiz yok açıkçası. Piyasaya çıkarken de zaten bu bizim için kırmızı bir çizgiydi. Yani biz bir sektör bağımlı çalışmak istemiyoruz. Biz aslında mühendislik tarafımızı katma değerli hale getirmek istiyorduk. Dolayısıyla biz sigorta sektörüyle de çalışabiliyoruz. Finans sektöründe de müşterimiz var.
Hı hı.
Telko'da da var. FMCG sektöründe de müşterilerimiz var. Biz aslında teknolojiyi satmaya çalışıyoruz. Biz sektör bağımsız çalışıyoruz o yüzden. Sektörleşen bir ürünümüz de yok açıkçası. Ürün yaptığımız zaman da jenerik bir şey yapıp bütün sektörlere hizmet edecek hale getirmeye çalışıyoruz. Bizim tarafta sektör bağımsız hareket ediyoruz.
Hı hı.
Hı.
4 farklı konu başlığından bahsettiniz ama bunların arasında siber güvenlik yok anladığım kadarıyla.
Hı.
Var mı böyle bir planınız?
Siber güvenlik aslında şöyle, siber güvenlik tarafında var. Aslında 3 tane arkadaşımız da var. Ama hani departman olarak henüz bir birimleştirmediğimiz için ben size saymadım onu.
Hı hı.
Müşterilerde ihtiyaçlarımız oluyor. Özellikle yazılım yaptığımız müşterilerde hem kod güvenliği açısından hem web tarafında hem mobil tarafında artık biliyorsunuz siber güvenlik bayağı değerli bir hale geldi.
Evet.
Özellikle bu manada da bizden hizmet isteyen müşterilerimiz oluyor. Ama şu anda daha minimal bir ekiple gidiyoruz oraya. İnşallah 2023 yılında da hedeflerimizden biri de o tarafı da büyütebilmek. Biz zaten her sene yeni birimler oluşturuyoruz yani. Bu 4 birimde hepsi aynı yılda başlamadı.
Hı hı.
Her sene bir şekilde scale up yapıp veya bir şekilde büyüterek bu birimlerin hepsini oluşturduk. Güvenlik de bizim için aslında bunları tamamlayıcı bir birim. O tarafta dediğim gibi çalışan arkadaşımız var. 2 tane, 3 tane pardon. Ama büyütmeyi de hedefliyoruz bir yandan da.
Hı hı.
Özellikle cloud tarafında şimdi güvenlik tarafında Azure'da işlerimiz var mesela. Orada bir tane cloud engineer arkadaşımız var. Hem o tarafın güvenlik işleriyle de uğraşıyor. Aynı zamanda yine Eski klasik bildiğimiz bilgi güvenliği tarafında bir tane arkadaşımız var. O da yine şirketlere bilgi güvenliği hizmetleri sunmaya başlıyoruz. 2023'te hedefimiz bunu da artırabilmek.
Hı hı. Birçok ülke saydınız. Farklı ülkelere doğru bir açılımımız var.
Hı
Bunlar arasında hem işte bizim hani Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz taraf da var ama bir yandan Avrupa'da da işte Hollanda'da da hatta bu hafta da bir ziyaretiniz de olacak oraya.
hı hı. Hı. Avrupa'da var, evet. Hı. Aynen, evet. İnşallah. Hı.
Şimdi Türkiye'de yerleşmiş IT şirketleri artık kabına sığmıyor, görüyoruz.
Evet, evet.
Siz bu çerçevede hani böyle yaşadığınız zorluklar veya hani doğru yol haritası ne olmalı Türkiye'deki bir şirketin yurt dışına açılması için?
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle, aslında biz her zaman yeni kanallar açmayı hedefliyoruz şirketimize. Yurt dışı zaten ben Türk insanının gerçekten Türk mühendislerinin başarılı olduklarını düşünüyorum. Dolayısıyla burada yaptıkları işlerin yurt dışında da tutulabileceğine inanan bir insanım. Bu manada da hani şirketimizi de global manada yeni işler alarak büyütmeyi de hedefliyoruz. Burada en büyük zorluk şey, birincisi şeydir yani yurt dışı ile olan bağlantıdır. Yani bu bağlantıyı çözmek gerekiyor. Yani yurt dışında bir şekilde connection'lar sağlamak gerekiyor. Hani çünkü şirketler yurt dışındaki firmaların genel şeyi hani lokal ekiplerle daha çok çalışma taraftarları. Yani Türkiye'deki firmalar da zaten onu istiyor ama yurt dışında bu daha fazla emniyet görüyor. O lokal ekiplerle çalışma direncini kırmak gerekiyor firmaların. Bunun için de hani orada en azından yani biz şöyle bir metodoloji izledik. Tabii bu doğrudur yanlıştır. Onu takdire bırakıyorum artık. Biz daha basit işlerle başladık yurt dışında. Önce bir güven vermeye çalıştık yani insanlara.
Hı hı.
Daha ufak işlerle bizi deneme periyotlarındaymış gibi düşündüler. Burada yaptığımız ufak işlerle güven verdik firmalara. O güven karşılığında da daha büyük işlere girmeye başladık. Bir de oradaki bağlantılarımızı güçlendirdik yani. Bu bağlantıların bir kısmını Türkiye'ye davet ettik. Türkiye'yi gördüler, ofislerimizi gördüler, çalışan insanlarımızı gördüler. Dolayısıyla onlara olan o güveni arttırdık. İkinci büyük problem de İngilizce problemi. Yani bu her şirketin aslında karşılaştığı bir sorun veya yabancı dildeyim, daha da jenerik hale getireyim.
Evet.
Mesela bu yabancı dil konusunda da biz arkadaşlarımızı artık bu manada yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani gerçekten kaliteli, iyi iş yapan arkadaşlarımız var ama özellikle yabancılarla konuşma esnasında sıkıntı çekebiliyor bu arkadaşlarımız. Dolayısıyla burada da hani tavsiyem firmalara, yurt dışında iş yapmak isteyen firmalara öncelikle yani çalışan arkadaşların yabancı dillerini geliştirmeleri yönünde. Çünkü yabancıların baktığı ilk şeylerden birisi de gerçekten komünikasyon kurabiliyoruz mu? Anlayabiliyor mu bizi? Biz onlarla görüşebiliyoruz mu? Bu gerçekten zor bir süreç yani. Ona ikna etmek zor oluyor yani insanları. Bu da oradaki çalışan arkadaşların yabancı dillerini ne kadar geliştirirseniz o kadar faydalı oluyor. Artık bir de teknoloji artık global bir dil haline geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla artık insanlar bir yazılımcıyı, bir veri tabanı yöneticisini, bir sistem adminle, bir DevOps'cuya bakarken aslında Aynı dille konuşuyorlar. Ama sadece geriye kalan aynı onların konuştuğu dile uyum sağlayabilmek veya o İngilizceyi iyi geliştirip onlarla iletişimi düzgün hale getirebilmek. Bunu sağladıkları zaman zaten bir şekilde yurt dışında işler yapılabiliyor.
Evet.
Hı hı.
Serdar Bey, şimdi aslında bahsettiğiniz zaman son sorum şey olacak. Biraz gelecek hedefleri olacak.
Hı hı, İnşallah.
Günün sonunda 100 kişi çalışanı katlamak istiyoruz dediniz.
Hı, evet, evet.
Yurt dışı açılımlarını hızlandırmak istiyoruz dediniz ama eklemek istediğiniz bir şeyler olur diye düşünüyorum.
Aynen. Hı hı.
2023 yılı sonunda oturup burada tekrar bir sohbet etsek <laughs> Deka Teknoloji'yi nerede görmüş oluruz?
Hı hı. Hı hı.
Hedefler nedir?
2023 senesinde dediğiniz gibi bahsettim aslında. Hedeflerimiz yurt dışı hacmimizi arttırmak birincisi. Buna çok önem veriyoruz. Bunun sebebi de şu, hani Türk firmaların gerçekten ben artık tanınabilirliğinin artmasını istiyorum.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da tanınan, bilinen firmalar olmasını istiyorum. Ben Hindistan'da da çalıştım bir dönem. Dolayısıyla piyasaya baktığımız zaman özellikle yabancı ülkelerde Hintlilerin çok büyük bir ağırlığı var aslında.
Evet.
Tabii bu nüfusla da doğru orantılı. Ama diğer taraftan Türk insanının ben çok zeki, bilgili, işini iyi yapan insanlar olarak görüyorum. Hedefimiz yani tekrar oturduğumuz zaman kısmet olursa daha farklı ülkelerle size gelmek isterim. Daha farklı ülkelerde daha yeni işler alıp bu işleri büyütün bir Deka Teknoloji karşınızda görmenizi isterim. Türkiye açısından düşündüğüm zaman da iyi giden bir trendimiz var. İnşallah o trendi müşteri memnuniyetini daha da arttıran, daha yeni müşteriler katmış veya mevcut müşterilerdeki iş hacmimizi daha da arttırmış bir firma olarak karşınıza çıkmak isterim. Üçüncü bir şey de çalışan arkadaşlarım, ben her zaman şirketler çalışanlarla var olur. Ona çok inanırım. Çalışan arkadaşımın daha mutlu olduğu bir sene olmasını diliyorum 2023'ün. İnşallah sizi karşınıza tekrar geldiğim zaman da çalışan memnuniyetini daha da arttırdığımız bir yıl olsun isterim. Buna da uğraşacağız yani. Bizim için en büyük şeylerden 3 tane hedefimiz bu.
Çok güzel.
Başaracağımıza inanıyorum. Her sene yeni hedeflerle çıkıyoruz yola. Biz zaten dinamik bir firma olmamız gerekiyor. Yaptığımız iş icabıyla. Kendi karakterim olarak da öyle bir insanım. Bizde rahat diye bir kavram yok bizde. Her zaman yeni hedefler, yeni başlangıçlar. Bir şey bittiği zaman o bizim için yeni bir başlangıç oluyor. 2022 öyle bitti. 2023 bizim için yeni bir başlangıç. İnşallah bu hedefleri tutturabileceğimiz veya güzel şeyler yapabileceğimiz, ülkemiz adına da fayda sağlayacağımız, özellikle de genç arkadaşları sektöre katabileceğimiz, genç arkadaşlara yeni istihdamlar oluşturacağımız bir yıl olur inşallah.
İnşallah.
Karşılaştığımızda da onu söylemiş olurum.
İnşallah. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
2023 hedefleri için de sizlere başarılar diliyorum.
Hepimize çok sağ olun.
İnşallah.
Teşekkürler. Ben de size teşekkür ederim. Böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Rica ederiz.
Sizi de takdir ediyorum ekip olarak. Güzel işler yapıyorsunuz. En azından sektörün tanıtımına yardımcı oluyorsunuz.
Çok sağ olun.
Bizim için de faydalı oluyor. Sizin gibi insanlarla bu şekilde sohbet etmek.
Çok sağ olun.
İnşallah daha sık görüşmüş oluruz.
İnşallah. Ama 12 ay sonra görüşeceğiz zaten. Bu <laughs> sözlerinize iyi bakacağız.
Mutlaka. <laughs> Daha sık da görüşürüz.
Peki.
Her zaman bekleriz yani.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, JustUpdate'de bu hafta Deka Teknoloji'den Serdar Bey'i ağırladık. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.